Güçlü kadın olacağım derken farkında olmadan kadınlığımızı kaybetmeye başladık. Evet sevgili dostlar, bugün derin, önemli, biraz da tepki çekme olasılığı yüksek olan bir konuyu ele alacağım. Bu cesaret isteyen bir konu. Çünkü bir terapist olarak topluma dair her şeyi daha net, daha açık, daha gerçekçi bir şekilde ele almanın çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Bu hayatta kadın kadın olabildiğinde, erkek erkek gibi olabildiğinde ilişkiler çok daha kıymetli, çok daha özenli ve çok daha keyifli bir hale geliyor. Şimdi bugün sevgili kadınlara atıfta bulunacağım bir anlatı olacak bu. Zaten bir sonraki videoda erkeklere dair atıfta olacak olan bir video olacak. Başında bilgilendireyim istedim. Şimdi bu konuyu ele almamın sebebi şu. Ben bunu kendi yakın çevremde de gözlemliyorum. Danışanlarımda, toplumda baktığımda. Evet, kadınlar dışarıdan baktığımızda daha dişi, daha kadınsı gözüküyor. Evet, bu konuda daha çok önem veriyorlar. Ancak şunu unutuyoruz. Bizler farkında olmadan dışımızı daha dişi göstermek için çaba harcarken iç dünyamız daha erkeksileşmeye başladı. Yani evet, her bireyde feminen ve maskülen enerji eşit oranda vardır. Ancak bizler daha fazla, yani daha doğrusu çoğu kadın daha erkeksileşmeye başladı. Yani buradaki dişiliğimizi kaybetmeye başladık. Hiç düşündünüz mü? Bir kadın dişiliğini kaybetmeye başladığında ne olur? En başta ben size şunu belirteyim. İlişkilerin dengesi bozulur. Çünkü toplumun bize dayattığı şey şu: güçlü olacaksın, duygularını yöneteceksin. Bu noktada asla yılmayacaksın. Asla kendin durup düşünüp duygularına yenik düşmeyeceksin. Her zaman dimdik ayakta olacaksın, savaşacaksın, rasyonel davranacaksın, mantık yönünden hareket edeceksin şeklinde bir dayatma yapıyor. Ve ister istemez bizler bu toplumun yapmış olduğu dayatma ile birlikte farkında olmadan yavaş yavaş buna adapte olmaya başlıyoruz istemsizce. O yüzden dişiliğimizi kaybettiğimizde ilk ne olur? İlişkilerdeki dengemizi kaybederiz. Şöyle düşünebilirsiniz. Bir kadın var olan dişilik enerjisinin azalmaya başladığını hissettiği an görürsünüz zaten, fark edersiniz. Dişiliğini kaybetmeye başlayan kadın farkında olmadan bilinç dışında erkekleri kendinden iter.
Bu sefer karşı cinsle ilişkilerinde ciddi sorunlar yaşamaya başlar. Çünkü kadın, evet kadın gibi gözüküyor ama dişiliğini kaybetmeye başlamış. Bir erkek bir kadının yanında duramaz. Çünkü baktığınızda iki erkeksi enerji bir arada olmaz, değil mi? İster istemez erkekler bu duyguyu yoğun yaşayan kadınlardan uzaklaşmaya başlar. Çünkü onun yanında kendinin erkek olduğunu hissedemez. İlişkilerde sonra ne oluyor biliyor musunuz? Velev ki bu ilişki bir şekilde başladı ve devam ediyor. Diyorsunuz ki ya Tuba Hanım ben size katılmıyorum. Ben bu noktada her şeyimi kendim yapıyorum. Hiçbir şekilde duygularıma yer vermiyorum. Her zaman güçlüyüm. Her zaman her işimi kendim yapıyorum. İlişkimde de bir sorun yaşamıyorum diyor olabilirsiniz. Ancak şöyle bir durum söz konusu. İlişkilerde yavaş yavaş denge bozuluyor. Nasıl bozuluyor? Bir erkek yanındaki kadının daha fazla o erkeksi enerjisinin olduğunu fark ettiğinde bu ilişkiden hem uzaklaşıyor, uzaklaştığı gibi bir var bir yok moduna geçiyor ya da aldatmaya başlıyor. Bu sebeplerden biri. Kadında ise ilişkide çok fazla kendinden ödün verdiği için, daha erkeksileşmeye başladığı için yoruluyor ve ruhsal olarak tükenmeye başlıyor. Yavaş yavaş da tüm dengesi bozuluyor. Yani kadın kadınlığını unutmaya başladığı an tamamen tüm ilişkileri bedenen ve ruhen değişmeyle birlikte ister istemez kendindeki o bitkinliği, o bozulmayı, dengenin kaybolmasını çok net bir şekilde görmeye başlıyor. Ve şunu unutmamamız gerekiyor. Bizler ilişkide farkında olmadan kendimizi sorgulamaktan kaçıyoruz. Mesela her birimiz bir kadın olarak bulunduğumuz ilişkide şunu sorgulayabiliriz. Ben şu anda bulunduğum ilişkide fazla kontrolcü müyüm? Fazla bir şekilde duygularımı bastırıyor muyum? Sürekli ben mi yönetmeye çalışıyorum? Bu soruların cevabını kendinize dürüstçe vermenizi isterim. Çünkü bu soruların cevabı evet ben fazla kontrolcüyüm, evet ben ilişkiyi fazla yönetmeye başladım, evet ben her şeyi yönetmek, hakim olmak, duygularımı bastırmak, hep mantıklı davranmak istiyorum diyorsanız evet burada o eril enerjiye doğru dönüşmeye başlamışız ve dişiliğimizi yavaş yavaş kaybetmeye de başladığımızın göstergesi. Bu videoda anlatmak istediğim en önemli kilit nokta şu. Evet, bunları öğrendik, bazı şeyleri fark ettik. Peki eğer ben dişiliğimi kaybetmeye başladıysam ne yapmalıyım? Nasıl bu noktada kendimi bir derleyip toparlayabilirim sorusunun cevabı.
Öncelikle şunu unutmayın. Kadın, yani dişi, nadide bir varlıktır. Sezgiseldir, duygularını dile getirebilir, her şeyi yönetmek zorunda değil, her şeyi tek başımıza yapmak zorunda değiliz. Çünkü o kadının nadideliği yeri geldiğinde evet bunu ben yapabilirim ama yeri geldiğinde de bir erkeğin gücüne ihtiyaç duyuyorum deme biçimidir. Bu asla bir zayıflık değildir. Bir erkekle ilişki kurduğunuz zaman eğer siz bir kadın olarak o erkekle rekabete giriyorsanız bu çok yanlış. Amacımız rekabete girmek değil, birlikte yaşamayı normalleştirmek ve senkronize etmek. Çünkü bir kadının bir erkeğe ihtiyacı var, bir erkeğin de bir kadına ihtiyacı var bu hayatta. Bizler bu eşitliği burada unutuyoruz. Hayır, benim hiç kimseye ihtiyacım yok diyorsanız çok yüksek ihtimalle bu bir travma belirtisi. Bunun sebebi de şu. Çocukken çok fazla yalnız bırakıldıysanız, ihtiyacınız olduğu zaman kimse size destek olmadıysa, bir el uzatmadıysa, o kişi aileden biri olabilir, sevdiğiniz biri olabilir ya da zamanında belki çocukluk çağınızda size bakım vermiş anneanne, dede, hala, teyze, kimse, o da olmuş olabilir. Sizi görmediyse ve duymadıysa, güzel yere düştüyseniz ve kimse kaldırmadıysa o gün kendinize şu yemini vermiş olabilirsiniz. Ben bu yaşadığım anı asla unutmayacağım ve bundan sonra kimseye minnet etmeyeceğim. Her işimi kendim halledeceğim. Her şeyi kendim yapacağım. Kimseye de duygularımı göstermeyeceğim, belli etmeyeceğim. Çünkü duyguları göstermek zayıflık. Bu insanlar böyle düşünüyor diyerek kendi zihninizde bu travma belirtisiyle birlikte farkında olmadan yetişkin bir kadın haline geldiğinizde de benim bir erkeğe ihtiyacım yok diyerek rest çekiyorsanız bilin ki bunun sebebi bu sevgili kadınlar. Halbuki kendimiz şunu hatırlamalıyız. Dişilik alabilmek demek. Ne kadar hayatta bir şeyleri verebiliyorsak denge ne demek? Bir şeyi ben verdiysem karşı taraftan da alabilmeliyim, değil mi? Yani bunu şöyle düşünebilirsiniz. Ben birini sevdiğim zaman nasıl ki beni de sevmesini istiyorum karşı tarafın, aynı noktada ilişki için de geçerli. Yani ben verebiliyorsam almasını da normalleştirmeli ve almayı hak ettiğimi kendime söylemeliyim. Bu noktada size verebileceğim en kıymetli tavsiyelerden birkaçını paylaşacağım. Dişiliğinizi daha yoğun bir şekilde kendinize hissettirmek için yapmanız gereken birkaç pratikten bahsedeceğim. Öncelikle lütfen bedeninizle bağ kurun. Bir aynanın karşısına geçin, sevdiğiniz bir müziği açın, gözlerinizi kapatın. O müziğin akışına kendinizi, bedeninizi bırakın. Çünkü dişilik bedenle bağ kurabilmek, bedenimi rahatça hareket ettirebilmek demektir. Ve aynı şekilde dans etmek dişilik duygusunu arttırır, bedeninizle bağ kurmanızı çok ciddi bir şekilde de onarır. Bu önemli bir detay.
İkincisi, lütfen şunu unutmayın. Nasıl ki sürekli ben kendi işimi kendim hallederim diyorduk. Artık ne diyoruz? Ben almayı hak ediyorum. İnsanlara destek olabiliyorsam insanlar da bana destek olabilmeli. Çünkü ben bunu hak ediyorum cümlesini zihninizde sürekli sürekli kendinize hatırlatmalısınız. İnsan zihni kendine bir şeyi ne kadar tekrarlayıp hatırlatırsa bir noktadan sonra bu sizin bilincinize oturuyor, öz saygınıza yer ediyor ve diyorsunuz ki evet ben almayı hak ediyorum. Evet insanlardan bir şey istemeyi normalleştiriyorum. Bu önemli bir adım. Üçüncüsü, kontrolcülüğü bırakın. Tabii ki planlı programlı oluyor olmak kıymetli, güzel bir şey. Bu insanı başarıya götüren bir şey. İnsanın hayatını düzenleyen bir şey. Ancak bunun kontrolü kaçtığı zaman çok tatsız bir hale geliyor. Kontrolcülüğü şu şekilde minik minik alıştırmalarla da bırakabilirsiniz. Örnek veriyorum. Uzmanlar bas bas bağırıyor. Ne diyor? Öğlen 2'den sonra kesinlikle kahve tüketmeyin, kafein almayın, çok zararlı. Tamam, bu bir bilgi. Ama siz saat 2'ye kadar ay işte saat 2'ye geliyor hemen bir kahvemi içeyim, saat 2'den sonra içmeyeyim, bu konuda çok hassasım, kendime dikkat ediyorum şeklinde değil de ya benim canım bugün kahve içmek istiyor mu? İstiyor. Akşam mı istedi? Akşam içerim. Canım içmek istemiyor mu? O zaman içmem. Yani biraz daha kontrolü bırakıp akışa kendimizi bırakabilmek, teslimiyeti biraz daha gerçekleştirebilmek, hayatın bana getireceği şey zaten güzel geliri kendinize hissettirdiğinizde inanın hayat da zaten siz ne istiyorsanız onu veriyor. O yüzden güzel istemek, olumlu dileklerde bulunuyor olmak kıymetli. Kendinize dişi gibi davranmaya lütfen özen gösterin. Bu en son ve en önemli madde. Çünkü birinci maddede de söylediğim gibi bedenimizle bağ kurduktan sonra kendimize bakım vermeye ihtiyacımız var. Nedir bu? Nasıl ki kişisel temizliğimize önem vermemiz gerekiyorsa aynı şekilde kılık kıyafetimize yani giyimimize de özen göstermemiz gerekiyor. Temiz, pak, gayet özenli bir şekilde giyinmek hem ruhsal olarak bizi besler hem de aynaya baktığımızda kendimize olan saygımızın daha fazla arttığını fark etmiş oluruz. İnsanlar size şöyle söyleyebilir. Ya sen niye bu kadar süsleniyorsun ki? Dışarıdaki insanlara güzel gözükmeye mi çalışıyorsun? Buna asla katılmıyorum. Her zaman kendinize şunu söyleyin. Mesele dışarıdaki insanlar değil. Ben kendim aynaya baktığımda kendimi iyi hissetmek istiyorsam, güzel görmek istiyorsam, bakımlı görmek istiyorsam, temiz pak görmek istiyorsam olay bitmiştir. İnsanların gözünden nasıl gözüktüğüme bakmıyorum. Kendi gözümden, aynaya baktığımdaki gördüğüm o resimden hoşnut muyum değil miyim? Hoşnutsam, kendimi iyi görüyorsam bitmiştir. Bu çok önemli.
Ve en önemlisi, lütfen aynaya baktığınızda eleştirel gözle değil, eğer sevgi dolu gözle bakarsanız içsel anlamda da dişiliğinize temas ettiğiniz an ruhsal ve bedensel bir bütünleşme yaşarız ve işte o zaman fark edersiniz ki dişiliğinizi daha fazla hissetmeye başlıyorsunuz. Bunu unutmayın. Bu bir zaman isteyen bir şey, istikrar isteyen bir şey. Bu konu önemli. Merak ettiğiniz, aklınıza takılan, işte şu konuyu da bence ele almalıyız dediğiniz ne varsa lütfen aşağı yorum kısmına yazın. Yorumlarınız benim için önemli. Beni dinlediğiniz için size teşekkür ediyorum. Bir sonraki konumuzu azıcık çıtlatayım. Ne biliyor musunuz? Prenses erkekler. Tam da bu noktada bir sonraki videonun konusunda sizlerle paylaşmış oldum. Beni dinlediğiniz için size çok teşekkür ediyorum. Sevgiyle kalın ve hoşça kalın.